Peki bir taraftan Gazze'deki mevcut gelmiş olunan bu noktayı nasıl yorumlamak gerekir? Zira 3. ayında ve 86-87 gündür bu soykırım devam ediyor. İsrail'in planının sonu yok gibi de görünüyor. Nereye gider, nereye evrilir? Çünkü oradaki vahşeti, soykırımı anlatmaya gerçekten kelimeler yetmez. Ama bu noktada buradan sonraki süreç nereye evrilir? Nereye gider?
Nereye gideceğiyle ilgili konuşurken arkadaşlarımı da uyarmış olayım. İlk gösterdiğiniz o kareyi göstermeyin arkadaşlar. Yani İsrail Filistin davasının İran'ın tekeline geçmesi için verilen bu fotoğrafı lütfen kullanmayın. İsmail Haniye ile beraber o fotoğrafı alın oradan arkadaşlar. Şimdi önce onu yapın. Bunu alın. Bunu çıkartın. Bunu vermeyin. Duyuyor musunuz beni? Heh. Şimdi nedeni de söyleyeceğim. Çünkü Filistin davası ancak İran'ın emperyalist emellerine alet edildiği zaman zehirlenmiş olur. Çünkü Filistin davası Hamas gibi siyasi bir parti ve askeri gücü olan bir yapıyı ve Sünni bir yapıyı vekalet savaşlarında bütün Şii örgütlerini arkasına alan İran'ın yanına eklemlemek olur. Onun için buraya dikkat etmek lazım. Şimdi burası arkadaşlarımıza kendimize çuvaldız olsun. İkinci husus, bu iş nereye gider? Bu iş adım adım ilerliyor. Mesela bugün vardı, çok önemli. Hamas Birleşik Filistin davasına katkı için Filistin Kurtuluş Örgütü liderliğinin Filistin Devlet Başkanı olmasını kabul edeceğini bir kez daha deklare etti. Abbas, yani FÖKÖ lideri, aynı zamanda şu anda tanınan Filistin Devleti'nin, bizim tarafımızdan kabul edilen Filistin Devleti'nin devlet başkanı. Abbas, İsrail'in saldırılarının durması halinde Gazze'de inisiyatif alabileceklerini açıkladı. Buna bence bir jest olarak da Hamas, Birleşik Filistin için, en azından siyaseten birleşik bir Filistin için Filistin Kurtuluş Örgütü'nün liderliğinin, Filistin'in liderliğinin olarak kabul edilebileceklerini açıkladı. Bu çok değerli, çok önemli bir şey. İkinci süreç, Netanyahu artık savaşmaktan başka çaresi kalmamış bir zavallıya dönüştü. Onu söyleyelim. İsrail Başbakanı Netanyahu kendi savaş kabinesindeki kabine üyelerine bile söz geçiremedi ve beraber basın toplantısı bile yapamadı.
Ve savaşın bugünkü yine bilgiler eşliğinde söyleyelim. Bu takviye olarak silah altına alınanların önemli bir kısmının geri çekileceğini Gazze'den, sonra tekrar tahkim edilip tekrar gönderileceğini söylüyor ve uzun vadeli bir savaş. Yani hani birkaç ayda Hamas'ı Gazze'den temizleyecek, mümkünse Gazze'lileri Mısır'a ve Ürdün'e sürecek projesinden başarılı olamayan Netanyahu ve İsrail hükümeti şimdi uzun süreli bir savaşa hazırlandığını söylüyor. Ama bununla birlikte her geçen gün büyük kayıplar veriyor. Yani bilgi olsun diye söyleyelim. Mesela sadece 29 tane İsrail askerini yine İsrail askerleri öldürdü. Yani Hamas hiçbir şey yapmadı. Bir kurşun bile atmadı El-Kassam. Birbirlerini vurdular. Dost ateş altında. Ve şu anda İsrail Gazze'de büyük bir hezimet yaşıyor. Ve bununla birlikte Kassam'ın açıklamalarından görüyoruz. Evet, orada büyük bir dram yaşanıyor. Çocuklar ölüyor, kadınlar ölüyor, siviller ölüyor. Şehir tamamen yerle bir olmuş durumda. Yani 55 bin bina, daha doğrusu evet 55 bin bina yerle bir edilmiş durumda. İçinde aşağı güneyi vuruyorlar. İki tane hastane kaldı sadece çalışabilen. Hiçbir yerde insanlar güvende değil. Tamam. Ama bütün bunlara rağmen İsrail Gazze'yi işgal edemiyor. Şimdi bu iş nereye gider? Bu iş Netanyahu'nun savaşın bittiği gün hapse gideceğine gider. Yani hapis yolu açılır bir kere. İsrail devleti hem de İsrail devleti Netanyahu'yu eline kelepçeyi vurur ve hapse atar. Birçok nedenden dolayı hem devam eden davaları hem buradaki meselelerin dolayı ellerini yıkamak için. İkincisi, bu iş her geçen gün dünya kamuoyunda İsrail'in haksız ve soykırıma varan vahşeti üzerinden Hamas'ın ve El-Kassam'ın direniş mücadelesindeki şerefli duruşu üzerinden tartışılmaya başlanıyor. Bu tartışma devam ettiği sürece Katar'ın arabuluculuk meselesi, Mısır'ın inisiyatif alması, Türkiye'nin inisiyatif alması, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'ın bu konuda ilk günkünden daha farklı bir tutuma doğru evrilmiş olması neticesinde Amerika'nın da seçimler, Kasım'da seçim olduğuna göre İsrail yalnızlaşır. Ve bu büyük yıkımın ardından Filistin'in kurtulma süreci, Filistin'in kurulma süreci, Birleşik Filistin'in inşa sürecine dönüşebilir. Buradaki tek mesele ki ilk baştaki konuya döneceğim. Tek mesele, daha doğrusu en güçlü verilecek mesaj siyaseten birleşik bir Filistin fotoğrafıdır. Buna da hem Hamas hem Filistin Kurtuluş Örgütü yaptıkları açıklamalarıyla destek veriyorlar. Mesela Abbas diyor ki barış çağrısı yapıyoruz ve İsrail Gazze'den çekilirse biz inisiyatif almaya varız. Yani Batı Şeria yönetimi olarak değil, biz Gazze'de de yönetimi ve işbirliğini yapabiliriz. Hamas ne diyor? Hamas da bugün gördüğümüz Birleşik Filistin için Filistin Kurtuluş Örgütü liderliğini kabul ederiz. Bu çok değerli beraber duruşlar açısından. Sonuçta evet insanlar ölüyor. 55 bin insan öldü. Çocuklar ağırlıkta, kadınlar ağırlıkta. Ama Filistin'in bağımsızlığı, Filistin işgalinin sona ermesi veya Filistin devletinin tanınması konusunda da çok önemli bir aşamaya giriliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.